İkinci kural olarak ne demek istiyorum sizlere? Kardiyo yapılmayacak dostlarım. Tek yapacağınız kardiyo varsa bu da cinsel ilişkiden gelecek karbonhidrat olacaktır dostlarım. Sizlere bunun altını kesinlikle tembih ederek çiziyorum. Ve diyorsanız ki bana ne demek kardiyo yapmayacağız kardeşim? Ne demek cinsel ilişki kardiyo değil? Biliyor musunuz bir cinsel ilişki bir boşalma erkek vücudunun boşalma sürecinde bir maraton koşmuşa tekabül ediyor. Orada bu işlemi beş dakikada yapan insanlar varsa tabii ki de bir maratonu beş dakikada konuş- koşamayacaksın. O zaman ikinci rounda geçeceksin. O zaman güreşin ikinci rounduna geçmen lazım. Lütfen e, bu kardiyo yeterli olacaktır dostlarım. Ben bu kardiyoyu yaptığımda yeterli şekilde terliyorum ve yeterli şekilde kardiyo oluyor. Bu yüzden kendinizi eğiteceksiniz. E, ona göre kardiyo yapacaksınız. Bunun dışında da kardiyoyu asla ve asla önermiyorum. Kardiyo yapacağınıza birazcık daha yemeğinize dikkat edin ve sorun çözülecektir dostlarım.